Bakiki'ye hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Aralık ayı örnek sorularıyla birlikteyiz. Sevgili arkadaşlar, bakın bu soruların benzerleri sınavda çıkacak. Onun için derim ki can kulağıyla bizi izlemeye, dinlemeye devam edin. Bu soruları e, iyi bir şekilde dinleyin, izleyin. Başlayalım. Burada kartlar var. Birden n'e kadar sayıların yazılı olduğu kartlar var. Rastgele çekilen bir kartın üzerinde yazan sayının asal sayı olma olasılığı bir bölü ikidir. En en çok kaçtır? En en çok kaçtır? Şimdi şıklara baktığımızda on iki olabilir mi? Farz-ı mahal on iki olsun. O vakit e, on ikide asalları e, seçeceğiz. Asallar kimlerdir? on ikiye kadar iki, üç, beş, yedi ve on bir. Bakın o on iki olursa bizim beş tane asalımız olur. Bu oranda bir bölü iki olmuyor. Demek ki bu olmaz. on olabilir mi? on olursa yine payda da on olacak. birden iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on. Yani dört tane asal var. Bu da e, olmuyor. sekiz olabilir mi? Eğer sekiz diye kabul edersek toplamda sekiz sayımız olacak. birden sekize kadar olan sayılarda asal olanlar iki, üç, beş ve yedidir. Yani dört tane asalımız var. Bu da bir bölü iki oluyor. Yani cevap nedir? Bursa olabiliyor. Sıradaki sorumuz ise bir bahar kampanyası var. üç farklı e, indirim e, seçenekleri var. Bu mağazada tanesi otuz lira olan tişörtlerden üç tane alınıyor. Şimdi üç tane alırsak otuz liradan kampanyasız ne kadar para ödemiş olmamız lazım? doksan T L ödemiş olmamız gerekiyor. üç ürün alan sadece iki ürün. Yani burada ne kadar para ödemiş olacak? altmış lira. Şimdi normalde doksan ödemek gerekirken yüzde kırk indirim yapılıyor. Demek ki yüzde altmışı kadar, yani doksanın yüzde altmışı kadar bir e, ödeme söz konusu olacak. Yani elli dört liralık bir ödeme söz konusu. üç tane tişört için. Burada da ürünlerin toplam fiyatı üzerinden otuz T L. Zaten toplamda doksan ödememiz gerekiyordu. otuz T L indirim, demek ki altmış. Şimdi şuna bakıyoruz arkadaşlar. üç tane ürün almışız. E, altmış lira. Tanesi nedir? yirmi lira. Burada tanesi yirmi liraya gelmiş gibi. Şurada ise üç tane elli dört lira. O vakit tanesi ne kadara? E, on sekiz liradan Alınmış gibi. Burada da üç tanesi altmış lira olduğuna göre demek ki tanesi yine yirmi lira. Diyor ki aldığı tişörtlerin tanesini yirmi liradan almış olma olasılığı iki durum var uygun olan. Tüm durumlarda üç olduğuna göre cevap Ceyhan. Ve sıradaki sorumuz ise Cumhuriyet Ortaokulu'nun öğrencilerinin dağılımını sınıflara göre dağılımı burada göstermiş. Dairesel grafikte gösterilmiş. beşinci sınıflar gördüğünüz gibi doksan derecelik, yani okulun dörtte biri kadardırlar aslında. yedinci sınıflar biraz daha seksen dereceye tekabül ediyor. yetmiş derece. Şu anda altıncı sınıflara kaç derece kaldı? yüz elli, iki yüz kırk. Demek ki şuraya yüz yirmi derece. altıncı sınıflar yüz yirmi dereceye. Burada dereceyi e, sınıfların mevcudu olarak da düşünebiliriz. altıncı sınıfların mevcudu ne kadardır? E, yüz yirmi kişi, işte yetmiş kişi, seksen kişi ve doksan kişi düşünebiliriz. Diyor ki bu okulda altıncı sınıfta e, öğrenim gören kız öğrenci sayısı erkek öğrenci sayısından azdır. Kızlar daha azdır. Nerede? altıncı sınıfta kızlar küçüktür erkekler. altıncı sınıfta öğrenim gören bir kız öğrenci olma olasılığı e, hangisi olamaz deniliyor. Şimdi farz-ı mahal erkekler ve kızlar eşitse altıncı sınıflarda o zaman altmış kız ve altmış erkek olacak. O vakit e, bir kız seçme olasılığı ne olacak? altmış bölü tüm e, mevcut, okulun tüm mevcudu üç yüz altmıştır. Sadeleştirdik. bir bölü altı olacaktı. Eğer eşit olsaydı. Ancak eşit olmadığı için bir bölü altıdan daha az olabilir. O vakit diyoruz ki Denizli şıkkı cevaptır. Yani kızlar daha az olduğu için bir bölü altıdan daha az olmaları lazım. Onların olasılığı bu da e, diğer şıklarımızda var ama Diyarbakır şıkkında, Diyarbakır şıkkında. Sıradaki sorumuz Ahmet, Burcu ve Emine e, bir tatil yapıyorlar. Önden gelen e, Burcu ve Emine aynı katta bulunan deniz manzaralı olan odalarda kalıyorlar. Ahmet ise e, daha sonra onlara katılıyor. Ancak deniz manzaralı odalarda yer kalmadığı için kara manzaralı odaların birisinde kalacak. Diyor ki Burcu, Ahmet'in odasının Burcu'nun veya Emine'nin odasının tam karşısında olmama olasılığı kaçtır? Şimdi farz-ı mahal deniz manzaralı iki tane odanın birisinde e, Burcu burada olsun ve Emine de burada olsun.
Daha sonra Ahmet otele geliyor, e, deniz manzaralı odaların kalmadığını görüyor. Ne yapacak? Kara manzaralı odaların birisinde kalacak. Örneğin şurada, şu odada ve şu odada kalsa karşı karşıya olma olasılığı ne olur? iki bölü kaç tane oda var? beş tane. Bu olma olasılığıdır. Bize neyi sormuş? Olmama olasılığı. O zaman olmama olasılığı da üç bölü beş olur. Cevabımız Bursa olur. Ve sıradaki sorumuz ise bakın burada üç tane şekil var. Bir kare, kare, dikdörtgen. Ee, onların alanları da üzerlerine yazılmış, kenarlarının çarpımı. Diyor ki e, şıklardan hangi boyalı alan şuradaki cebirsel ifadenin eşitidir? Bu A artı B'nin karesi demek arkadaşlar. A artı B, A artı B'nin iki defa yan yana çarpımı. Dağılma özelliğini uyguladım. A kare artı A B. Bundan sonra yine A B ve artı B kare eksi iki A B eksi iki A B'ler. Burası da iki A B'dir. Bunlar gidiyor. Yani bizden istenen A kare artı B kare hangisinde var? Şu Bursa şıkkına baktığımızda bu B olduğuna göre bu da B'dir. Bu B olduğuna göre karşı kenar B'dir. O vakit şuradaki alan B karedir. Burası da A kare oluyor. Cevabımız Bursa. Diğer şıklara bakarsanız olmadığını görürsünüz. Ve sıradaki sorumuz ise şu alanlardan üç tanesi buradaki gördüğümüz özdeşliklerle ifade ediliyor. Bir tanesi edilmiyor. Hangisi ifade edilmiyor diye bir soru söz konusu. Arkadaşlar buradaki alanı bulmaya çalışırsam bakın şu alandan bu A karedir. Şu küçüğü de B karedir. B kareyi çıkardığımda şu alan kalıyor. Yani aslında Adana şıkkı için A kare eksi B karelik bir durum söz konusu. Şu taralı alan A kare eksi B kare. O da iki kare farkı özdeşliğiyle ifade edilebilir. Demek ki bu var. Geldik e, Bursa şıkkına. E, tamamı nedir? Bu kenarın tamamı A'dır. B kadar bir kesinti olmuş. O vakit şu geriye kalan kısmı A eksi B'dir. Burada yine tamamı A'dır. B kadarlık bir kesinti yani A eksi B. Yani A eksi B ile A eksi B'nin çarpımı şu alanı veriyor. A eksi B çarpı A eksi B, o da iki terimin farkının karesiyle ifade edilebilir. Bu da cevabımız olamaz.
Geldik hangisine? Ee, şurada büyük karemiz A artı iki B'dir. Ancak B kadar bir kesinti söz konusu. Tamamı A artı iki B, B gittiğine göre A artı B. Aynı şekilde burada da A artı iki B'dir. B gittiğine göre A artı B. O vakit şu taralı alan, yani şurası A artı B ile A artı B'nin çarpımı. O da A artı B, A artı B'nin çarpımı. İki defa yan yana çarpımı. Bu da olabiliyor. Ancak Diyarbakır şıkkında elde edilemiyor diyebiliriz. Şimdiki sorumuz ise e, kareye karşı bir tanımlama yapılmış. Bu iki tane üçgenden oluşan ifade üçgensel bölgelere karşı bir tanımlama. Ayrıca bunları da bir e, çembersel bölgeye aldığında yine bir tanımlama yapılmış. Şimdi kare olunca diyor ki bu kendisiyle çarp. Üçgenler olunca, üçgensel bölgeler olunca birbirleriyle çarp. E, şu ikisini birbirleriyle çarp. Burada kendisiyle çarp. Burada ise e, verilen şu kareli üçgenlerin sonuçlarını topla diyor. E, burada da örnekler var. Mesela iki M ile iki M'nin çarpımı dört M kare, üç M iki M, dört N'nin çarpımı on iki M N. Burada da top çarpımları ve karesinin toplamı söz konusu. Soru diyor ki bunun hangisinin kar-, karşılığı nerede var? iki M artı üç, iki M artı üç dağılma özelliğini uyguladığımızda dört M kare e, artı altı M yine artı altı M artı üç çarpı üçten dokuz, yani dört M kare artı on iki M artı dokuz geliyor. Bunun karşılığını soruyor. Şıkları teker teker yaptığımızda aslında şu Ceyhan şıkkında örneğin x artı üçün karesini alsak x artı üç, x artı üç kendisiyle çarpımı, bakın x kare sonra artı üç x sonra bir daha artı üç x ve artı dokuz, yani x kare artı altı x artı dokuz. Üçgensel bölgeleri de birbirleriyle çarpacaktık. Bunları da birbirleriyle çarptığımızda üç x'i şöyle dağılma özelliği üç x'i x ile çarptığımızda üç x kare, üç x'i iki ile çarptığımızda altı x oluyor. Bu çembersel bölge içerisine alındığı için şu iki tane ifadeyi ne yapmamız lazım? Toplamamız gerekiyor. Şuradaki sonucu elde etmek için.
E, bu durumda bu durumda e, şurada mı toplayayım, şurada toplayayım diyeyim. E, x kare altı x artı dokuz, x kare artı altı x artı dokuz ve artı üç x kare artı altı x. Bu da neye eşittir? X kare üç x kare dört x kare altı x altı x artı on iki x artı dokuz. Aslında e, şuradaki bu arada bu iki x artı üçtü. Ben e, m olarak yazdım. Biraz buraya odaklanmış gibi görünüyorum. Bunlar x olacak. Şurası x olacak. Hoş görün. dört x kare on iki x artı dokuz, dört x kare on iki x artı dokuz. Bunları düzeltiyorum. X, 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 x. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan. Ve sıradaki sorumuz bir kısa kenarı dört x artı on altı, uzun kenarı altı x artı on sekiz olan bir dikdörtgen var. Ee, iki eş parçaya, dört eş parçaya bu şekilde altı sıraya bölünmüş durumdadır gördüğünüz üzere. Daha sonra demiş ki K ve P, yani şu K ve P bölgelerinin e, nesi alanlar arasındaki fark hangisine eşittir? Şimdi kısa kenar dört x artı on altı olduğuna göre şurası iki x artı sekiz, bu da iki x artı sekiz oluyor. Şimdi iki x artı sekiz, o zaman şu K'nın uzun kenarı iki x artı sekiz. Gelelim iki x artı sekiz, o vakit şurası x artı dört, burası da x artı dört oluyor. Bakın P bloğunun şu kenarını bulduk. Bir de şuradaki kenarlarını bulmamız lazım ki biz alanları bulabilelim. Uzun kenar altı x artı on sekiz olduğuna göre altı sıra var. Yani şurada altı tane kenar olduğunu görüyoruz. altı tane eş kenar uzunluk söz konusu. altıya böldüğümüzde altı x artı on sekiz bölü altıdan x artı üç oluyor. Yani şurası x artı üç, benzer şekilde x artı üç, benzer şekilde x artı üç. Şimdi ne yapacağız? İki tane alanı bulacağız. Onların alanları arasındaki farkı bulacağız. iki x artı sekiz e, x artı üç ile çarpacağız. Ondan sonracığıma e, buradaki alanı da bulacağız. iki x'i x ile çarptık. iki x kare. üç ile çarptık. altı x dağılma özelliği artı sekiz x artı yirmi dört. Yani iki x kare artı on dört x artı yirmi dört. Şu küçüğün alanı da şuraya taşıyayım.
X artı dört, x artı üç, x artı dört ile x artı üçü x kare artı üç x artı dört x artı on iki, x kare artı yedi x artı on iki. Şu alandan bunu çıkaracağım için bu ne olacak? Ee, işaretler değişecek. Yani bir nevi şurada eksi diyeceğim, x kare artı yedi x artı on iki, iki x kare artı on dört x artı yirmi dörtten eksi işareti eksi x kare eksi yedi x ve eksi on iki. iki x kareden x kareyi çıkardık. X kare kaldı. on dört x'ten yedi x artı yedi x. yirmi dörtten de on iki artı on iki. yedi x kare artı yedi x artı on iki. Cevap Bursa. Sıradaki sorumuz ise şu şekilde bir kare söz konusu. B artı üç, B artı üç. Buradaki dört tane şekilli A, B, C, D şekliyle şöyle bir dikdörtgensel bölge oluşturulmuş. Arada bir boşluk var. E, o bölgenin alanı soruyor. Şimdi biz burada bütün dikdörtgenin alanından şu dört tane şekli çıkaracağız. O zaman o boşluk oluyor. Peki bu dikdörtgenin alanı nasıl bulunur? Uzun kenar çarpı kısa kenar. Yani uzun kenarı gördüğünüz gibi B artı üç artı B'den iki B artı üç oluyor. Çarpı B. Kısa kenarı da B olduğuna göre şunu dağıtıyoruz. iki B kare artı üç B. Bu alandan şuradaki e, dört tane şeklin, zaten bu dört tane şeklin kendisi bir karedir. E, karenin bu kenarı B artı üç, B artı üç. O vakit ne diyeceğiz? E, karenin alanı B artı üç, B artı üçten şimdi B kare artı dağılma özelliğinden üç B artı üç B artı dokuzdan, yani B kare artı altı B artı dokuz. Bu dört tanesi ne yapacağız? Buradan çıkarmış olacağız. O da iki B kare artı üç B. Bunu çıkardığımızda buradaki terimlerin önüne eksi işareti gelecek. Yani eksi B kare, eksi altı B, eksi dokuz B. Benzer olan terimler var. B kare kalır. üç B, eksi altı B, eksi üç B ve eksi dokuz oluyor. Şurası bizim cevabımız. B kare eksi üç B eksi dokuz Denizli şıkkında var.
Ve son sorumuz ise e, Kuzey ve Duru e, bir ödev çalışması yapıyorlar. Kuzey'in hazırladığı geometri tahtası, Duru'nun hazırladığı geometri tahtası burada. E, ne demiş ayrıca? Duru'nun yaptığı geometri tahtası üzerindeki çiviler arasındaki uzaklıklar bir santimetre daha fazladır. Yani e, çiviler arasındaki mesafe burada daha fazladır. bir santimetre. Bu bir santimetre daha azdır. Ayrıca e, her ikisi de hazırladıkları geometri tahtası üzerinde eşit sayıda çivi çevreleyen karesel. Bakın bir çivileri sayıyorum burada. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Burada da bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Çivi sayıları aynıdır. Ve şuradaki birim karelerden her birisinin sağdakilerin uzunluğu buna göre bir santimetre nedir? Daha eksikmiş. Daha azmış. Bu daha fazladır. Şimdi Kuzey'in hazırladığı geometri tahtasının gösterdiği karenin alanı A kare. A kare olduğuna göre demek ki bir kenar ne kadardır? A'dır. Şuraya da ne diyeceğiz? A diyeceğiz. Ve demiş ki e, buradaki karelerin uzunluğu buna göre daha azdır. bir santimetre. Şimdi burada bir santimetre az, bir santimetre az, bir santimetre, bir santimetre. Toplam kaç santimetre? bir eksik, eksi bir, eksi bir, eksi bir. Yani toplamda dört santimetre eksik olur. Şuraya göre. O vakit bunun bir kenar uzunluğu Duru'nun e, tahtası A eksi dört kadar olur. Yani şurası da A eksi dört kadar olur. O da neye eşittir? Şimdi e, bunu alanını bulmaya çalışalım. Duru'nunki bir kenar uzunluğu A eksi dört, A eksi dört. Yine dağılma özelliğiyle A kare eksi dört A eksi dört A artı on altı, yani A kare eksi sekiz A artı on altı olur. A karesi sekiz A artı on altı, cevap Ceyhan olur.
Bir sonraki dersimize kadar mutluluğunuz baki olsun.